Dürüst olmak gerekirse ben bu aile için elimden geleni yapmaya hazırım. Bu aile var ya, kenar mahalleden gelme bu serseriye hem kalplerinde hem yuvalarında bir yer açarken kim olduğunu düşünmediler bile.
Thapki, sen suskun kalabilirsin. Yüzünü saklayabilirsin. Ama bu olmaz. Bana dokunduğunda hissettiklerimi değiştiremezsin. Ben her şeyi anladım. Sana dokunduğum anda bir şeyden emin oldum. Sen Raco değilsin. Thapki'sin.
Bakın, ben dememiş miydim bu Raco değil, Thapki'miz diye. Canım Thapki.
Aşk Bir Rüya yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal yedi'de.